Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Görme Engelli'nin Apple Dünyası'ndan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Apple'a iOS 18 ile yeni gelen müzik dokunuşları özelliğinden bahsetmek istiyorum. Bu özellik nedir, ne işe yarar? Bu özellik dinlediğiniz bir müziğin, yani telefonunuz aracılığıyla çalan bir müziğin eğer titreşiminiz açıksa ve bu özelliği destekliyorsa size titreşimli olarak bilgi vermesini sağlıyor. Peki biz bunu nerede bulabiliriz? Ona bakalım.
Ayarlar.
Ayarlara giriyoruz.
Sağ. Ayarlar. Ayarlar. Arayın. Arama alanı.
Erişilebilirliğe giriyoruz.
Erişilebilirlik. Başlık.
En altta
Face ID ve dikkat. Ana. Sesli. Göz takip. Yan düğme. Yakındaki. İşitme. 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 Ses tanıma. Ses. Açık. Müzik dokunuşları. Kapalı. Düğme.
bu müzik dokunuşlarını açıyoruz.
Müzik dokunuşları. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı. Müzik dokunuşları. Başlık.
Direkt müzik dokunuşlarının içerisine giriyor. Sonra
Müzik dokunuşları. Açma veya kapatma düğmesi. Kapalı.
biz bunu açık hale getiriyoruz.
Açık. Varsa müzik dokunuşları, desteklenen parçalar için dokunuş geri bildirimi sunar. Daha fazla bilgi.
Yani ufak bir titreşim, dokunuş geri bildirimi sunuyor.
Örneği çal. Düğme.
Örneği çal diyor ama çalsam da zaten şu an kayıt olduğu için bu pek bir şey fark ettirmeyecek. Yani kayıtta çıkmayacak.
Örneği çal. Varsa müzik dokunuşları, desteklenen parçalar için dokunuş geri bildirimi sunar.
Yani dediğim gibi telefonunuz aracılığıyla bir müzik çalıyorsa, telefonunuzda bir müzik dinliyorsanız, eğer destekliyorsa, bu özellik de açıksa titreşim sunuyor.
Daha fazla bilgi.
Anlatım bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki anlatımda görüşmek üzere. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı, kanalımıza abone olup bildirim zil sesini açmayı unutmayın.